Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci cilt 107. mektup. Bunu okuyorduk. İnşallah bundan sonra 2 hafta bir okuyoruz. Onun için önceki konuyu şöyle bir özetleyelim. Birisi İmam Rabbani Hazretleri'ne bir takım sorular soruyor. Sorulardan bir tanesi önceki yani meşayih kiram, evvelki büyükler, öncekiler çok keramet gösterirdi. Özetle bu. Harikulade haller, kerametler. Sonrakiler neden o kadar keramet onlardan zuhur etmiyor, meydana gelmiyor? Sorudan bir tanesi bu idi. Tabi İmam Rabbani Hazretleri bu kişinin sorusundan niyetini anlıyor. Diyor ki sorunda senin bir taassubiyet var. Yani demek istiyorsun ki yani siz evliya değilsiniz zımnen. Bunu anlıyorum ama her ne kadar sana cevap vermeye yani gerek yok ama fakat yine tenezzül edeceğim. Hiç olmazsa belki başkası bundan faydalanır. Demek ki sorudan yani bir taassubiyet kokusu hissetti İmam Rabbani Hazretleri. Vereceğim cevaptan sen tatmin olmayacaksın zaten demek istiyor. Ama başkası belki faydalanır. Bir defa şunu bil diyor. Veli olmada keramet şart değildir. Velayetin şartından değil. Değildir. Maksattan da değildir. Ama nübüvvette mucize, harikulade hadisenin zuhuru şarttır. Peygamber olduğunu iddia ediyor. Bunu ispatlayacak. Ama bir insan da evliya olduğunu, veli olduğunu ispatlamak, yani kerameti ispatlamak mecburiyetine değildir. Ve ayrıca nereden biliyorsun yani kerametin zuhur etmediğini? Evliyadan mutlaka kerametler zuhur eder. Kerametlerin olmazsa onun üstünlüğüne delalet etmez. Bir insan Allah'a ne kadar yakın ise kurbiyeti, veliliği o kadar yüksektir. Allah'a yakınlığı, lataifleri, kurbiyeti. Öyle açıkladı. Şimdi diyor ki Ela tera, görmüyor musun? Ennel havarika, harikulade hadiseler yani kerametler elleti zahret min bazı evliyai hadil ümme. Bu ümmetin bazı dostlarından zuhur eden bazı kerametler Duyuyoruz, okuyoruz değil mi? Lem yazhar, zuhur etmedi. Uşru aşirihi min ashab-ı kiram. Ashab-ı kiramdan belki %1'i zuhur etmedi diyor. Şimdi o kadar keramet gösteren o zatlar, Muhyiddin Arabi Hazretleri gibiler. Şimdi ashab-ı kiramdan daha üstün müdür yani? Sen bu şekilde bakarsan yanlış olur. Rıdvanu aleyhim ecmaîn. Evet. Mâ enne efdalil evliyâi, ve şuna rağmen evliyanın en efsali Veysel Karani Hazretleri de olsa la yebluğu mertebe edne sahabeti, sahabenin en ednasının mertebesine ulaşamaz. Mübaşir Hazretleri'ne ulaşamaz. O halde fen nazaru, bakmak, bakış açısı yani nereye? İlâ zuhurli havari. Yani bir insan evliya mıdır? Veli midir? Harikulade hadisenin, kerametin ondan zuhur etmesine bakmak, yani itibar etmek, buna dikkat almak min kusurun nazar. Karşı tarafın bakış açısının kusurundandır. Senin bakışın yanlıştır. Bu şekilde bakma. Onun şeriatına bak. Şeriatına bak, şeriata uyuyor mu? Ve delilun, bu şekilde de arayan ya o keramet acaba gösterecek mi, bakacak falan. Bu da delildir. Ala kusurul istidadi taklidi. O kişinin taklit kabiliyetinin kusuruna delildir. O kişide taklit kabiliyeti yok. Eksiktir. Kusurludur. Sen taklit etsene şeriatı yaşayanı. Sen de uy o zaman Resulullah'a. En büyük keramet budur. Onun için Katade Hazretleri, Ebu Katade'nin babası sahabeden Katade diyor ki adamlar üç kısımdır. Tam adam, yarım adam, sıfır adam diyor. Tam adam kimdir? Kendisine ve başkalarına fayda verecek bir akla ve görüşe sahip olandır. Bu da aklı abadır işte. O da mürşid-i kamildir. Aklı abattır. Ahiret aklından var ona. Hem kendi yetiyor hem de başkalarına da faydalı oluyor aklı. İkincisi yarım adamdır. Bu da başkalarına kamil akıl sahibi olanın görüşüne, fikrine başvuran, taklit edendir diyor. O da oldu murid. Yani biz öyle anlayalım. Üçüncüsü de tamam mı? Bunlardan hiçbirine aklını, görüşünü uydurmayan, onları taklit etmeyen, kendi nefsine uyandır. Bu da sıfır adamdır. Bak bakalım. Allah bizi yarım adamlıktan <laughs> ayırmasın inşallah. Ya büyüklere uymaktan ayırmasın. Bunda taklit kabiliyeti eksik.
Ya işte böyle bakan mektubatsız olmaz. O adı olmaz. Ölçü böyle bilmesen gidersin keramet ararsın. O da sana bir tane yalandan bir şey atar. Uyarsın ona. Bu sefer şeriat yok, kitap yok, sünnet yok. İşte uydun. Vel mustahikku, mustahik olan, layık olan. Neye? Li kabulü fuyudun nübüvvet. Çok önemli. Burayı çizeceğiz üstünü. Nübüvvetin feyzine, vel velayeti, velayetin, yani peygamberden feyiz almak, Allah dostundan feyiz almanın, evet almaya kabulüne layık olan. Bakalım, ha, bir de layık olacaksın. Onlara feyiz almak için. Buna mustahik olan kimdir? Peki feyiz alamıyor onlardan. Taklidini alıyor. Uyan alıyor. Cemaatun bir cemaattir. Öyle cemaat ki galebe, galip geldi fihim onlarda. El istidadu taklidiyyu, taklit kabiliyeti. Taklidi kimlerin çok varsa, işte taklit kabiliyeti fazla olan, yeteneği fazla olanlar, işte bunlar velayetten, nübüvvetten feyiz almaya müstahik olan bunlardır. Allah tam müstefid eylesin inşallah. Taklit kabiliyeti yani, taklit. Uyma aklına. O niye öyle etti, niye böyle etti deme. O nasıl yaptıysa uy ona. Kamil akıl olana uy. Kendi kafasına göre ilme dalanlar, ben gördüm diyordum. Dedi benim mezhebim o kadar güzel bir ihvan dedi. Sonra gittim baktım sarık yok. Ondan sonra sakal kısaldı. Ne oldu sana? Benim mezhebim İmam Müslim dedi. Müslim kitabı. Hadise ne derse onu okurum. Ya Arabistan'da öyle yapıyor. Hadis okutuyorlar. Fıkıh okutmazlar. Çünkü hadis-i şeriflerde ona mezhepler onu şey etmiş. Önümüze koymuşlar. Şafii Hazretleri başka şekilde amel ediyor. Öbürü başka türlü amel ediyor. Karıştırmak yani. Sen bunu böyle oku, kafana oy. Ondan sonra şeyhinden ayrıldı, ayrıldı gitti. Allah aklımızı uymaktan muhafaza eylesin. Teslim et aklı abadı aklını. Ala kuvvetihimun nazar. Ama herkes aynı olmaz. Taklit ediyor da. Şimdi ihvan da aynı değil. Değil mi? Hurşit Efendi çok taklit etti mesela, değil mi? Öbürü ama taklit etti. Ben o kadar demedim. Ala kuvvetihimun nazariye. Bakış açılarının kuvvetine göre o feyizi kabul ediyorlar. Tam. Pürüzsüz. Ve Sıddık-ül Ekber radıyallahu anh bir vasıta kuvveti istidadi taklidiyi, işte Ebu Bekir Sıddık Hazretleri kuvvetli, taklit kabiliyetinin çok kuvvetli olmasına binaen lem yahtaç, muhtaç olmadı fi tasdiki nebiyi, peygamberi tasdik etme hususunda, evet aleyhi ve ala alihi vesselam ila kavli lime, asla, asla niçin sözüne hiç ihtiyaç duymadı.
Ne değilse tamam dedi. Oldu Sıddık Ekber. Neden oldu? Taklit kabiliyeti çok fazlaydı. Çok fazlaydı. Allah'ım bize de bu beceriyi versin inşallah. Lime demedi de, hiç lime demedi. Efendim niye öyle yaptın? İşte dedim ama diyen oluyordu değil mi? Diyen oldu. Ona da lazım ki biz de öğrenmiş olduk cevabı. Evet. Peki. Efendi Hazretleri siz Umre'de yani Efendi Hazretleri şey kılıyor değil mi? Namazı iade ediyor. Niye iade ediyorsun sordu birisi. Ben iade ediyorum. Bu kadar. Ben iade ediyorum. Sen de iade et. O kadar sorma değil mi? Bu yana bitti de. Niye? Demek ki o niye diyen daha sonra kılmıyor hepsini demek. <laughs> Vermiyor. Evet. Ve evet. Ve Ebu Cehil el-La'in melun Ebu Cehil bi vasıtı kusur hadel istidat fi onda bu kabiliyetin çok eksik, kusurlu, noksan olmasından dolayı lem yeteşerref bi tasdikin nübüvve, nübüvveti tasdik etmeyle şereflenemedi. O zaman yaşandı. Taklit kabiliyeti hiç yoktu ona. Hep ben dedi ya, benim dedi. Ma vücudu zuhur ayatin bahireti, apaçık ayetler, mucizeler ortada olmasına rağmen ve mucizatın kahiretin karşı tarafı mağlup edecek, kahredecek, üstün gelecek mucizelerle olmasına rağmen ve kâlallah fî şe'ni havlâil munkirin el mahrumin, bu inkarcı mahrum olanlar hakkında Mevla Teala buyurdu ki vin yarav külle ayetin, her mucizeyi görseler bile la yu'minu biha, inanmayacaklar. Hatta izâ câuke, sanki gelseler gördüler ha, ay ikiye yarıldı. Daha ne, parmağına sular fışkırdı. Yücadilûneke, seninle mücadele edecekler. Yekûllezîne keferû kâfirler in hâzâ illâ sahirun. Bu eskilerin uydurmasıdır, masaldır. Bitirelim. Ala enna nekul inne zuhur havarik lem yunkal min ekseri mutekaddimine min tul umurim ezyede min hamsetin ev sitteti havarik. Allah. Ne oldu? Sen diyorsun ki evvelkilerden çok kerametli zuhur etti. Şunu da bilelim. Birisi bizimle tartışıp bir şey der ama mukaddimi yanlış yaptı. Biz de o mukaddimeye binen böyle onu ikna etmeye çalışırsak yanlış. Mukaddimesi yanlıştır değil mi? Sen nereden biliyorsun ki öncekilerden çok keramet nakledilmiştir? Halbuki ömürleri boyunca yani bize gelen şöyle ya 5 veya 6 tane keramet gösterdiler. 5 veya 6 tane. Hatta inne Cüneyd-i Bağdadi kussesuru et taife, evet, Seyyid-i Hadi Taife, bu taifenin seyyidi olan Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri lem yudre bilinmiyor hel nukule anu aşretu havarik evla. 10 tane keramet gösterdi mi göstermedi mi böyle bir yani tam da bilinmiyor. Sen diyorsun önceki çok keramet gösteriyor. Ha, gördün mü Rabbani Hazretleri onun foyası meydan çıkardı. Senin niyetin bozuk. Evet.
Ve lekad ahbarallahu subhanehu an hali kelimihi ala nebiyyina aleyhisselam. Allah Teala kelimi olan Musa Aleyhisselam'dan haber verdi bir kavli azze min kailin ve lekad ateyna Musa tis'a ayatin beyinatin, biz Musa'ya apaçık 9 tane mucize verdik diyor. Musa Aleyhisselam'da 9 tanesi var ya. Ve mine ene yu'lemu adem olur emsali hadi havariki min meşayih hade vakti. Ve ayrıca bu zamanın meşayihinden çok kerametlerin zuhur etmediğini sen nereden biliyorsun? Belli billahi teala mütekaddimiyim ve müteahhiriyim fi külli saatin. Şimdi İmam Rabbani döşedi ona. Hatta önceki ve sonraki müteahhirin meşayihinden kerametin Allah dostlarından zuhuru an be an devam ediyor. Her saat, her saat. Külli saatin zuhuru havarik. Ya refa el muddai emla. İddia eden ister bilsin, ister bilmesin. Onlar da her an keramet zuhur ediyor. Şiarun ma darra şemselluha. Kuşlu güneşe zarar vermez. Fil ufukta talyanın dolucu olduğu halde güneş kuşlu vadi doğmuş. Her tarafı aydınlatıyor. En la yara dav'aha men leyse zâ besar. Gözü olmayan bunu görmemesi güneşe zarar verir mi? Vermez. Allah-u Teala bu mutaassıplardan da bizi muhafaza etsin. Ya evet, onlara da hak ile cevap vermeye bizi muktedir etsin inşallah. Evet. Şöyle sırasıyla da okuyalım. Zamanında demişti ehli irfan, bunun ilminde yoktur şimdi insan. Zamanında demişti ehli irfan, Halid Bağdadi kususu zamandaki irfan ehli zatlar demişti ki, onun zamandaki irfan zatı demişti ki, bunun ilminde yoktur şimdi insan. Şimdi bu zatın ilmine ulaşmış bir insan yoktur. Halid Bağdadi Hazretleri için öyle derdi ihvanları. Halife çok yere gönderdi ol an. O zaman da filan yere git, oraya irşad et diyerek çok yere halife gönderdi Halid Bağdadi Kudsesi Hazretleri. Cihanı nuru gark etmekte el an, hala dünyayı nuru gark etmektedir diyor. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kudsesi Ruhu. Evet. Bu nurdan bulup az Hakk'a gidelim, cemali ba kemal seyredelim. Aziz kardeşim, bu nurdan bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Allah-u Teala bu nurdan füyüzatından bizleri ayırmasın inşallah. Dualarımızı kabul eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.